İkinci Dünya Savaşı'nın gölgesinde yaşanan destansı bir aşkı ve demir perdenin ayırdığı hayatları konu alan Birleşen Gönüller filminin 27 Kasım'da Hollanda'nın Rotterdam şehrinden sonra izleyiciyle buluşmasının ardından Amsterdam'da yoğun ilgi gördü. İlk seansında salonlar tamamen doldu. Amsterdam Genç İş Adamları Organizesi'nde gerçekleşen filmi izlemeye gelen başkent Amsterdam'ın Batı Semt Belediye Başkanı Ahmet Badaut, Birleşen Gönüller filminin sabır ve vefayı öğrettiğini söyledi.
Vandaag heb ik geleerd dat
Amsterdam'da Pathé Arena'daki Birleşen Gönüller'de 2 saat sonunda sabır ve vefayı öğrendik. Gerçekten çok dokunaklı, güzel bir senaryo ile yönetmen bu filmi beyaz perdeye çok iyi yansıtmış. Gerçekten Türkçe bilmememe rağmen Hollandaca altyazı ile ve duygusal sahneleriyle güzel bir akşamda, güzel bir film ile keyifli bir akşam geçirdik.
film, alles zat erin. Prima avond gehad.
Tiyatro ve kabare sanatçısı Nilgün Yerli, filmin kendilerine sevginin, umudun, inancın, birliğin ve beraberliğin ölmediğini gösterdiğini söyledi.
Birliğin, beraberliğin yapamayacağı hiçbir şey olmadığı, sevginin olduğu her yerde her zaman güzellik olduğu, umudun olduğu yerde de hayatın olduğu, yaşamın, aşkın olduğunu anlatan bir film.
Amsterdam Merkez Belediye Meclis Üyesi Orhan Kayar, Amsterdam'da gerçekten çok duygu yüklü bir film izlediklerini söyledi.
Hiçbir zaman ümitsizliğe düşmemek, her zaman ne pahasına olursa olsun mücadeleye devam etmek ve bence hepsinden daha önemli paylaşmayı öğretmek yani.
Amsterdam New West Belediye Meclis Üyesi Münire Manisa, çok anlamlı ve gerçekçi bir hayattan kesitte sabrın anlamını yakından gördüklerini söyledi.
Sabrın önemini bir kez daha görmüş olduk. Eğitim gibi kutsal bir dava için nelerin yapılması gerektiğini, o yolda yürürken ne kadar sabırlı olması gerektiğini gördük. Bence güzel ve anlamlı bir filmdi.
Avukat Yasemin Aysa film boyunca çok duygulandığını söyledi.
İnsan ne olursa olsun pes etmemesi lazım. Beklemesi gerekiyor hayatta galiba bazı şeyleri. Onu anladım bu filmde.
Hollanda Türkiye İşçiler Birliği Başkanı Mustafa Ayrancı da güzel bir sinema filmi olmuş. Herkesin kendisinden bir şey bulacağı bir film yorumunda bulundu.
İdealler için çaba harcamak, uğraş vermek müthiş bir olay. Çünkü biz bunu 40 yıl önceden başladık. O idealler uğruna ciddi bir olaydır.
Hollanda Sivaslılar Platformu Başkanı ve HTİKDF Başkan Yardımcısı İbrahim Çitil, bu kadar güzel eseri hayata geçirip seyirciyle buluşturan yapımcı ve yönetmeni tebrik ettiğini söyledi.
Dayanışmayı, sevgiyi, hoşgörüyü, barış köprüsünü birlikte yaşadık, acıyı yaşadık.
Birleşen Gönüller filmi Amsterdam Pathé Arena, Rotterdam Pathé Kuip ve Den Haag Pathé Spuimarkt sinemalarında gündüz ve akşam gösterimleriyle izleyiciyle buluşuyor.